Herkese merhaba, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte e, büyüteç ile kağıt yakma deneyi yapacağız. Öncelikle elimizde bir adet büyüteç, bir adet beyaz kağıt. Ben biraz denedim burada önce yapmadan önce. E, bir adet beyaz kağıt ve bir adet kurşun kalem, yani uçlu kalem de olabilir, fark etmez. Her neyse, o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, evin balkonuna çıktım. Şu an ne kadar iyi görüyorsunuz bilemiyorum. Ama e, işte balkona koydum. E, güneşin görebileceği yerde. Büyüteci almıyorum önce büyüteci. E, bir dakika, nasıl tutacağım kamerayı? Önce kurşun kalemle görmüş olduğunuz gibi karalıyoruz. Evet. Bu kadar yeterli. Sonra da büyüteçle, bir dakika. Kameraya bakıp yapıyorum. Evet, böyle en ince noktayı denk getiriyorsunuz ve duman çıkıyor haliyle. O bayağı oldu, dur bir dakika. Rüzgar var biraz. İşte güneşin gücü budur be. Güneşin gücü budur be. Yani arkadaşlar, aa, eskici geldi lan. Aslında e, siyah, bir dakika ya. Evet, eskici gitti. Aslında arkadaşlar e, siyah kalemle karalamanıza gerek yok. Şimdi göstereceğim. Direkt beyaz kağıtta da deneyeceğim. Olması gerek. Elim titriyor. Aslında biraz zor oluyor açıkçası. Evet, siz en iyisi siyah karalanmış yerde yapın. Böylesi daha iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Görüşürüz diyelim. Bugünkü video bu kadardı. Her neyse. Sakın e, evinizin balkonunda denemeyin. Ben deniyorum da. Yani kötü niyetle denemeyin. Evi yakabilirsiniz. Evin içerisinde de yapmayın yani. Her neyse, söyleyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz.